Gel güzelim. Seni tanıştırmak istediğim biri var. Arkadaşın adı Adem. Bundan böyle senin yakın korumalığını üstlenecek. Adem, Yasemin'i çıkart buradan hemen.
Bu hediye vereceğim. Bu sizi koruyacak. Başını çıkarma, tamam mı? İyisin değil mi? Tamam, bir şey yok. Bir şey yok. Kabus gördüm.
Kendimi koruyamadım. Rüyamda bile koruyamadım.
Tamam, geçti. Geçti. Sana bundan nasıl kurtulacağını öğreteceğim.
Sakın Adem'e bir şey söylemeyesin. Görüntüleri Timur'a gönderirim, ikinizi de mahveder.
Nevin, ben çıkıyorum.
Tamam.
Bir şey mi var?
Hı? Ha yok, çok mühim değil.
Neymiş o çok mühim olmayan mesele?
Ya Adem, sen acaba şu Ferda'yla bir konuşsan mı?
Ferda'yla mı? Niye, ne oldu?
Yani arkadaşımdır, iyidir, hoştur ama biraz ayarsız. Yani geçen gitmiş villadan limon falan istemiş.
Ee?
E'si mi var ya, daha ne olsun, çok ayıp. Yani şimdi ben gidip söylersem bozulur, gönül koyar ama sen patron kızdı falan dersen belki.
Kibarca gitme diyeyim Nevin.
Yok tabii ki öyle değil de yani mesela teyzem de kalabilir. Çok iyi de arkadaşlık ederler.
Nevin, söylenmez böyle bir şey. Ya gitmek istediği zaman gider.
Efendim Timur Bey. Tamamdır. Birazdan çıkıyorum. Tamam, geliyorum. Ben çıkıyorum.
Tamam.
Şunun evine bak sen ya. Hakkına koymuş gönderecek beni buradan. Ama o iş öyle kolay olmayacak. Kendi fırsatını kendin yaratacaksın. Hadi bakalım. Yasemin Hanım.
Merhaba.
Merhaba. Kusura bakmayın sizi böyle bekleteceğim ama ben tekrar teşekkür etmek istedim size.
R- rica ederim, ben ne yaptım ki?
Olur mu hiç öyle şey Yasemin Hanım? Benim yanımda olduğunuzu hissettirmeniz bile o kadar iyi geldi ki. Bazı erkekler ne kadar yanlış anlıyor değil mi? Bu dünyaya bir iz bırakmayı. Vurunca, acıtınca.
Polise gittin mi? Yani uzaklaştırma kararı verdirebiliriz. Benim bu tür işler için derneğim var. Sana yardımcı olabilirim.
Çok teşekkür ederim. Adem de bahsetti zaten. Mücadeleye gireceğim de öncesinde benim başka bir şeye ihtiyacım var aslında.
Yasemin, ben de seni bekliyordum. Gel konuşalım.
Ya şu an acayip terliyim. Duştan sonra konuşsak olur mu? Acil mi?
Acil değil. Önemli. Gel lütfen otur. Adem'i de çağırdım. Beraber konuşalım. Heh, gel Adem.
Önemli olduğunu söylediniz.
Önemli. Hadi seni biliyoruz. Sen hovardasın. Öyle kabul ettik. Ama Adem sen? Neden Yasemin'in fevri kararlarına ayak uyduruyorsun? Ha?
Ya alt üstü bir koşuya gittim. Yalnız da değilim. Fatih vardı yanımda. Daha dün konuştuk.
Yeni bir tehdit mi var?
Yok. Şimdilik yok. Ama bu yeni ortağım Ejder biraz tekinsiz geliyor bana. Ve nedense o benim hakkımda her şeyi biliyor ama ben onun hakkında hiçbir şey bilmiyorum.
Araştırabilirim.
Vakfa yüklü bir bağışta bulunmuş. Hı?
Belli ki cömert biri.
Belli ki. Benim güzel karım da Ejder Bey'i akşam yemeğine davet etmiş. Geldiğinde bir bak bakalım Adem. Cömertliği gerçek mi yoksa sahte mi?
Ne buldun?
Timur'un evindeki silahlardan biri. Ukrayna yapımı. Bütün parçaları oradan geliyor.
Timur'un Ukrayna'yla bağı neymiş ki?
Onu da çözdüm. Yasal görünen bütün nakliye hareketlerini kontrol ettim. Doğu Avrupa ile bayağı bir ilişki.